Ne sıkıcı, ne aptal bir oyun bu.
Arkadaşım palyaço
Hey! Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu oynadığınız oyun çok sıkıcı. İsterseniz size çok eğlenceli bir oyun öğretebilirim.
İsteriz,
İsteriz, evet isteriz.
Evet, ben bu oyundan çok sıkıldım zaten.
Güzel. O halde şimdi beni iyi dinleyin. Hepiniz şöyle yan yana bir sıralanın bakalım. Ah. Ah. Gel gel.
Ay, iyi arkadaşlar, oyun mu oynuyorsunuz? Şoker, ben de oynayabilir miyim? Lütfen ben de oynayayım, ben de oynayayım.
Bu senin oynayabileceğin bir oyun değil Gorfo.
Ee?
Ama istersen hakemlik yapabilirsin.
Hakemlik mi?
Evet. Şimdi şurada dur ve iyi izle.
Ha.
Hadi Şoker, oyunu anlat.
Hah, çok basit bir oyun bu arkadaşlar. Adı Kim En Uzağa Tükürebilir.
Tükürmek mi? Böyle saçma oyun mu olur canım?
Durun. Hemen ön yargılı yaklaşmayın canım. Çok eğleneceğiz.
Tamam tamam dinliyoruz. Hadi.
Heh. Şimdi hepimiz sırayla ileriye doğru tüküreceğiz. Kim en uzağa tükürürse heh, o oyunu kazanacak. Anlaştık mı?
Tamam.
Eğlenceli bir oyuna benziyor.
Bence çok saçma.
Bence çok saçma. İyi, sen oynama o zaman. Heh, evet. Hadi başlayalım. Heh, Gorfo, sen de kimin en uzağa tükürdüğüne iyice bak.
Heh. He, anlaştık. E, bu çok eğlenceli bir oyun.
İsterseniz ilk önce ben başlayayım.
Hı hı, evet tamam.
Biz de nasıl tüküreceğimizi görmüş oluruz.
Heh, Tamam.
Evet.
Çizgi. Heh.
Evet. Hadi bakalım başlıyoruz.
Savunun.
Ne yapıyorsun sen Şoker?
E, ay.
Aklını mı kaçırdın sen?
Şey Kulina, biz biz oyun oynuyorduk.
Ne saçma bir oyun bu canım ha? Hiç yakışıyor mu size? Yaratıcılığınızı geliştirecek, doğru dürüst oynanacak bir oyun bulamadınız mı? Olamaz. Daha avokadolu kremlerimi yeni sürmüştüm.
Pardon.
Pardon mu?
Heh. Heh. Bu köyden gelen kız Nana'nın yalanını ortaya çıkaracak. İşte bu harika oldu. Parmağımı bile oynatmama gerek yok. Heh. Şimdi Kulina'yı oyaladım mı bu iş tamam. Evet. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Heh, neler oluyor bana? Şimdiye kadar çoktan bulmalıydım. Heh, dünya ile oyuncaklar ülkesi arasında mekik dokumaktan yaratıcılığımı kaybettim herhalde. Heh, heh. Ne? Heh, sevgili oyuncaklar! Sevgili oyuncaklar!
Ne, ne?
Duyduk duymadık demeyin! Toplanın! Sevgili oyuncaklar toplanın!
E, bir dakika bir dakika yol verin, yol verin.
Duyduk, Duymadık demeyin! Oyuncaklar ülkesi boşaltılıyor.
Aa, olamaz.
Hepimiz dünyaya gönderileceğiz.
Ne yapacağız şimdi?
Duyduk duymadık demeyin.
İnanamıyorum.
Şoker, sen ne dediğinin farkında mısın? Öyle şey olur mu?
Olur.
Olmaz.
Heh. Bakın, elimde Periler Konseyi'nden çıkan karar var.
Ama nasıl olur?
Masraflar çok ağır olduğu için oyuncaklar ülkesini kapatmaya karar vermişler.
Ne yapacağız şimdi?
Hoppala. İyi de burası dükkan değil ki kapansın. Koskoca oyuncaklar ülkesi.
Doğru söylüyor. Öyle saçma şey olur mu hiç?
İster inanın, ister inanmayın. Ama hepimiz dünyada yaşayacağız.
Bu harika. Şoker, artık şu çizgi film işiyle de rahatça ilgilenebiliriz değil mi?
İyi de biz burayı seviyoruz. Dünyada yaşamak istemiyoruz.
En iyisi gidip Kulina ile konuşalım.
Evet.
O bizi bu konuda aydınlatır.
Evet haklısın.
Evet, evet. Hadi
Çok güzel.
Hadi yürü.
Yaşasın.
Hadi çocuklar.
Dünyada yaşayacağız.
Kulina! Kulina! Olanları duydun mu Kulina? Bu nasıl olur Kulina? Kulina!
Ben dünyada yaşayacağım için çok seviniyorum.
Oyuncaklar ülkesi kapanıyor mu?
Harika.
Kulina nasıl olur?
Biz nereye gideceğiz Kulina?
Biz başka yerde nasıl yaşarız Kulina?
Lütfen cevap ver.
Üzülüyor anlamıyorum.
Ne olur bize yardım et Kulina. Biz nereye gideceğiz? Kulina. Ne olur bize yardım et.
Evet Kulina nasıl olur?
Biz nereye gideceğiz Kulina?
Aa bir dakika durun. Aa dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Susun bir saniye. Aa Piero anlat bakayım bana neler oluyor?
Oyuncaklar ülkesi kapatılacakmış öyle mi?
Hepimiz dünyada yaşayacakmışız.
Öyle şey olur mu hiç? Nereden çıktı bu?
Bize Şoker söyledi.
Evet. Periler Konseyi tarafından imzalanmış bir de kağıt gösterdi bize.
Evet.
Aa Şoker.
Doğru Kulina. Oyuncaklar ülkesi tasfiye ediliyor. Yani boşaltılıyor.
Böyle saçma bir şey asla duymadım. Oyuncaklar ülkesi hep vardı ve hep var olacaktır. Periler Konseyi'nin böyle bir karar almasına asla imkan yok.
Dünyadaki işlerini bırakıp biraz buraya zaman ayırsaydın, Periler Konseyi'nin aldığı bu kararı bilirdin Kulina.
Siz burada bekleyin sevgili oyuncaklarım.
Tamam Kulina.
Ben hemen Periler Konseyi'ne gidiyorum. Bu işin aslını öğreneceğim.
Hı, tamam.
Hadi. Siz de gidin de toparlanın artık. Yolumuz uzun. Daha dünyaya taşınacağız. Kolay mı canım?
Yaşasın. Dünyaya gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Görürsün.
Hadi hadi hazırlanın.
Ne oldu? Hadi söylesene Kulina. Ne söyledi? Söyle lütfen. Hadi ama. Aa, lütfen hadi.
Söyle.
Hadi lütfen.
Bir dakika, bir dakika sevgili oyuncaklarım.
Hadi ama.
Size dediğim gibi kesinlikle böyle bir şey yok. Periler Konseyi ile görüştüm. Bu tamamıyla asılsız bir haber. Şoker hepimizi kandırmış ya.
İşte bile. Periler Konseyi'nin en yaşlı insanı verdi bana bu kağıdı. Kendisi bunamış olmalı.
Şoker.
Ne yani? Bir yanlışlık olduysa suç benim mi oldu şimdi?
Pekala sevgili oyuncaklar. Artık içiniz rahat etsin. Dağılabilirsiniz. Oyuncaklar ülkesinden hiçbir yere gitmiyoruz.
Olamaz. Ben gitmek istiyorum ama.
Şu Şoker amma da yalancı ha.
Yalancı Şoker.
Evet yalancı. He, kandırdın beni de.
Şoker titre ve kendine gel. Yeter artık. Yeter. Yeter.
Yeter artık. Yeter. Yeter. Daha eğlence yeni başlıyor Kulina. Titredim ve kendime geldim. <laughs>